Söylediğim gibi yani bizim grup biraz ikincilik mücadelesi var bizim grupta. Benim gördüğüm İspanya'nın peşine ikincilik mücadelesi olacak gibi görünüyor. Ama İspanya-Çek Cumhuriyeti maçı çok İspanya'nın zorlanacağını düşünmüyorum. Yani Çek Cumhuriyeti çok kadro itibariyle çok önemli bir kadroya sahip değil. Bana sorarsanız turnuvanın yani böyle gruptan ikinci çıkarsa da bizim gruptan biraz şansıyla çıkabilir diye düşünüyorum Çek takımı için ama tabii İspanya çok ağır favori yani. Ben de kazanmasını bekliyorum. Gollü bir müsabaka olur. Belki 2 gol, 3 gol bu müsabakadan çıkabilir. Ama turnuva ile ilgili şunu söylemek lazım. İlk oynanan müsabakalarda çok temkinli oynayacaktır takımlar özellikle. Çünkü turnuvanın ilk maçları her zaman zordur. Herkes çok sağlam oynamaya çalışır, pozisyon vermemeye çalışır ama ikinci, üçüncü maçlar daha gollü olmaya adaydır bu tür turnuvalardaki. Her zaman öyle olmuştur. Savunacaktır Çek Cumhuriyeti İspanya'ya karşı ama tabii nereye kadar savunacak? Yani nereye kadar tutabilir oyunu? Onu kestirmek zor. Bana göre bu da gollü bir müsabaka olur ama İspanya rahat kazanır diye düşünüyorum.